Atilla Bey, bir akaryakıt istasyonu alırken ya da arsasını alırken niye bir danışmanla çalışmalıyım?
Bu konuda madde madde birçok şey sayabilirim ama istersen bir örnek üzerinden gidelim. Geçenlerde bir yatırımcım bir arsa satın almak istediğini ve üzerinde de lejandın işli olduğunu söyledi ve bu arsayı alıp almaması, yani alıp almayacağı konusunda bana danıştı. Ben özellikle şunları sordum. Bir doğalgaz boru hattı bölgeden geçiyor mu? Yakınında hastane ve okul imarı verilmiş bir arsa var mı? Yola cephesi kaç metre? İşte yüksek gerilim hattı geçiyor mu? Uçakların hatta iniş bölgesinde mi? Ve uçuş yasağı olan bir noktada mı? Tüm bu parametreler özellikle bizim sektörümüzde, yani akaryakıt istasyonu yapılırken dikkate alınması gereken konular. Eğer bu konuda bir uzmanla çalışmıyorsunuz ve bu anlamda sektörel bir deneyim yoksa siz araziyi satın aldıktan sonra lejandı işli olsa bile bu istasyonu açamayabilirsiniz. Gene geçmişte yaşadığım örneklerden birini vermek istiyorum. Tüm bu parametreleri gerçekleştirmiş ama istasyon alanı işte Ramsey dediğimiz bir koruma alanı içerisindeydi ve bu yüzden dolayı da ruhsat alamıyordu ama bu gözden kaçmıştı. Dolayısıyla siz büyük paralar yatırıp sonrasında mağdur olabilirsiniz. Bunu engellemek için de konusunda uzman olduğunu düşündüğünüz bir danışmanla çalışmanıza tabii ki fayda var.
Peki bu hastane ya da okul kaç metre yakınında varsa biz burayı aslında istasyon açamıyoruz lejantlı olmasına rağmen?
Şimdi bu konuda TSE'nin ve yangın yönetmeliğinin yürürlükte olan yönetmelikleri geçerli. Eğer okul ve hastane varsa siz 50 metre çap içerisinde, yani bir sınır çizip mesafenizin binadan binaya olan, hatta parselden parsele olan uzaklıklarının 50 metreden az olmaması gerekiyor.
Peki daha önceden yapılmış ama sizin dediğiniz gibi daha böyle yakın sınırlı olan istasyonlar görüyorum. Bunların akıbeti ne olacak? Ne olur?
Şimdi daha önce açılmış istasyonlarsa biliyorsunuz iki akaryakıt istasyonu arasındaki mesafe şehir içlerinde 1 kilometre, şehirler arasında da 10 kilometre sınırı var. Dolayısıyla buna riayet etmek zorunda ama bu istasyonlar daha önce kurulmuş istasyonlarsa bunlardan muaf tabii.
Tamam, bilgilendirmeniz için çok teşekkür ederiz. O halde istasyonla ilgili bir alım satım kararı vereceksek ya da bir arsaya istasyon kurmak istiyorsak mutlaka size danışmamız gerekiyor.
Evet, muhakkak danışın çünkü bunlar ticari mülkler olduğu için hem istasyonun kurulumu, kurulumdan sonra da ne tür bir kazanç sağlayacağınız konusunda bize danışabilirsiniz.